1 Kasım 2020 Pazar gününde olacağız arkadaşlar. Ben Korsikalı Hidir. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Entro'ya malum haberle başlamak yerinde olacaktır. Dün sabah saatlerinde, yani dün dediğim dün ayın 30'uydu, bugün ayın 31 olduğu için İzmir'de çok büyük bir deprem oldu bildiğiniz üzere. Bizi İzmir'den takip edenler, İzmir'de yakınları olanlar, İzmirli olanlar, bu depremden etkilenenler varsa onlara öncelikle geçmiş olsun diyorum. Eğer yakınlarını kaybedenler varsa da onlara da başsağlığı temennilerimi canı gönülden iletiyorum. Allah yardımcıları olsun, Allah sabır versin. Yani bu temennilerimi aslında tüm Türkiye'ye genel manada söylemek daha faydalı olur. Şimdi tabii o hani depremin özellikle hissedildiği işte Bornova bölgesi falan benim çocukluğumun, gençliğimin büyük bir bölümünün geçtiği yerler. O yıkılan binaları falan görünce o sokaklardan belki yüzlerce, binlerce kez geçtim. Tabii daha farklı bir buruk oluyorsun. Ailemizin de hala çok büyük bir bölümü İzmir'de yaşıyor. Allah'tan haberlerini aldık, bir sorun yokmuş, iyilermiş. Şimdi Türkiye'de olsun, dünyada olsun hani bu doğal felaketler, depremi, yangını, seli falan oluyor. Onda bir sorun yok. Bunun önüne geçilmez. Ama Türkiye'de bir kafa var biliyorsunuz. Nerede deprem veya işte sel, bir doğal felaket olursa depremin olduğu yere göre bir ahkam kesme, Allah'ın işine burnunu sokma gibi. Hani onlara göre öyle ya, çok dindar bu adamlar. Bir tweet attım, dedim ki depremden 2-3 saat sonraydı ilk salak kim olacak filan diye. Yani İzmir'de deprem oldu çünkü orada zina yapılıyor, içki içiliyor filan, kim diyecek bunu filan diye. Arkadaşlar sağ olsun tweetin altına 20 kişiyi eklemişler bu salaklardan. Rize'de de değil mi yakın bir zamanda, Trabzon'da mı ne sel gelmişti. O zaman ne oluyor? Hani Rizeli birisi var, belki ondan dolayı tabii o ceza, bela, musibet gelmiş olabilir. Bunlar şey gibi bu yaratıklar. Hani havalar ısınınca böyle ortaya çıkan haşeratlar var ya, işte sinekler, sivrisinekler filan, pisliğin üzerine konarak yaşayanlar. Bu adamlar da böyle bir doğal felaket olduğu zaman ortaya çıkıyorlar böyle işte deprem oldu çünkü oradakiler zina yapıyordu, alkol içiyordu filan. Sanki hiç Müslümanların başına Allah felaket, musibet vermiyor. Tamam, bütün şeyler bu zina yapanların, alkol içenlerin başına geliyor. Hiç Müslümanların başına gelmiyor. Müslüman dünyası fıstık gibi şu anda, değil mi?
Neyse arkadaşlar, çok uzatmayalım. Tekrar tekrar geçmiş olsun. Haberlere geçelim. Bir hatırlatma. Evet, like yapın. Unutacağım çünkü. Bir de ay sonu geldi. Ay sonu olduğu zaman ben hatırlatmada bulunuyorum. Patreon olur, YouTube'daki işte o YouTube aboneliği, ekstra abonelik var orada. O yollarla işte çay, kahve ısmarlamak isteyenler olursa olabilir. Faydalı oluyor. Bize 3-5 kuruş öyle şeyler getiriyor. Şu anda arkamda yeni bir yeşil perde aldım. Diğer yeşil perde yani sadece bir kumaştı perde değildi. Bayağı kötü bir durumdaydı. Gibi böyle ufak tefek işlerimizi görüyor yani. Yaparsanız seviniriz. Bahtiyar oluruz. Sesli Gazete'ye geçelim. Depremle devam edelim madem öyle arkadaşlar. Biliyorsunuz Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Evet. Böylesi felaket durumlarında Türk İslam dünyası kenetlenir. Bunu da çok iyi biliyorsunuz. Türk İslam dünyası ayağa kalktı. Kazakistan'ından Kırgızistan'ına, Türkmenistan'a, Özbekistan'a filan. Türkiye'yi böyle telefon yağmuruna tuttu. Cumhurbaşkanlığının telefonları kilitlendi. Geçmiş olsun, yardıma ihtiyacınız var mı? Böyle bir yardım yarışına girdi adeta. Hemen yardım gönderelim. Hakeza Müslüman dünyası da öyle. Malezya'sından, Suudi Arabistan'dan geçip Cezayir, Fas'a kadar herkes bir yardıma ihtiyacınız var mı? Hemen oradayız filan. Telefonunuz yeter filan dediler. Batı dünyası da tabii böyle oh olsun der gibiydi. Oh Müslümanlar öldü filan diye. Öyle bir tavır içerisindeydi. <laughs> Öyle olmadı tabii ki. Şimdi günahlarını almayın. Belki Türkmenistan Devlet Başkanı da bir tweet atmıştır yani geçmiş olsun filan diye. Bir teksto, yazılı bir mesaj. Ama cılız bir şekilde biz bir şey görmedik. Fransa ve Yunanistan şu andaki konjonktür içerisinde gergin bir hava var biliyorsunuz. O gergin havayı yumuşatıcı gayet makul açıklamalarda bulundular. Böylesi durumlarda kenetlenmemiz lazım. İnsan hayatı her şeyden önemlidir. Bir yardıma ihtiyacınız var mı filan diye Fransa'da, Yunanistan'da bunları bildirdiler. Ümmetin lideri de nezaketen teşekkür etmiş onlara filan. Yardım alacaklar mı, verecekler mi artık orasını bilmiyorum ama önemli olanı yapmışlar. Türkiye'de ne oluyor peki? Türkiye'de biliyorsunuz bir tek adam rejimi var. O tek adam izin vermediği sürece o tek adamın etrafındakiler sıçmaya dahi gidemiyor, onu biliyorsunuz. Böyle acil bir durum var. Çevre ve Şehircilik Bakanı Kurum demiş ki Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Tarım ve Orman Bakanımız Bekir Pakdemirli ile hemen İzmir'e geçiyoruz. Talimatıyla. Yani Cumhurbaşkanları talimat vermese bunlar düşünemiyor, akıl edemiyor yani bir geçelim mi falan böyle bir şey yok. Yani illa onların Cumhurbaşkanının talimat vermesi lazım.
Cumhurbaşkanının depremin olduğunu öğrenmesi de önemli bir şey. Yani depremi kimden öğreniyor mesela? Eniştesi mi söylüyor? Deprem olmuş Sayın Cumhurbaşkanı, o da hemen kurumu arayıp hemen gidin mi diyor. Ne oluyor falan. Talimatla iş yapıyor adamlar. Şeyleri vardı bunların. İşte bu KHK'lılar falan, işte çocuklarıyla hapse atılan kadınlar falan talimatla hamile kalıyorlar falan deyince özellikle kendi yaptıkları şeyi hep başkalarına atfetmek gibi bir durumları var bu heriflerin. Bakıyorum hemen. Sonra işte şey geçiyor. Neydi o? Odun Bakanı. Odun Bakanı enkazın üzerine çıkmış. <laughs> Enkaz. En büyük enkaz sizin bıraktığınız enkaz. Ülke büyük bir enkaz aslında. İzmir'deki enkazın üzerine çıkıyor. Orada bir telefonla konuşuyor. Bir böyle bir artist artist hareketler falan. Yani şov yapacaksın bari bir maske tak, bir kask tak falan yani, değil mi? Aslında takma yani. Ben ne diyorum yani. Kask da takma, maske de. Terlikle, hatta terlikle çıplak ayakkabıyla enkazın üzerine çık. Çıplak ayakkabı ne? Çıplak ayak. Evet, Fahrettin Altun da çıkmış demiş. Cumhurbaşkanımız ilgili tüm kurumların kurtarma çalışmalarına katılması için talimat ver demiş. Bu da talimat bekleyenlerden. Hep talimat üzerine dedik ya. Bu bir de Cumhurbaşkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız. O Cumhurbaşkanı kelimesinin sonuna iyelik eki gelmeyince o Cumhurbaşkanı başkaları kaçırıyor da o Cumhurbaşkanı başkasının Cumhurbaşkanı mı oluyor? Cumhurbaşkanımız, sayınımız, kıymetlimiz, balımız, canımız. Lan ne yavşak adamlarsınız ya. Her boka bilmem Cumhurbaşkanımız bilmem nemiz filan. Talimat. Peki bu Cumhurbaşkanı talimat verse de şu dolar biraz düşse, değil mi? O da fena olmaz. Demek ki talimat vermediği için düşmüyor. Ümmetin lideri İzmir'de evleri yıkılan vatandaşlarımıza en kısa sürede yenilerini yapıp teslim edeceğiz demiş. Sarayın yarım günlük harcamalarından kesse o evleri yıkılanlar altlarına bir de araba çekerler yani. Düşün. Şey mi yaptıracak acaba? Bu geçen Emine teyze Suriyelilere falan 50 tane ev yaptırmış ya. <laughs> Onlardan falan mı yaptıracak acaba? Bu şey ne demişti ya? Ümmetin lideri sıralı bir konuşma yapmış. Vesayetçi zihniyetin en çok ihmal ettiği alanlardan biri de afetlere dayanıklı yapı inşasıdır. Malumunuz. 18 senedir görüyoruz. Adam işin garibi şey diyor, ümmetinin lideri. Eskiden yani bunlardan önceymiş o yapılar. Ulan 2-3 sene önce mi ne açmış o kan merkezini, işte o bina yıkılmış. Bir yerde demin bir tweet gördüm. İzmir'de yıkılan binalardan bir tanesinin altında BİM var. İzinsiz bir şekilde yer açmak için kolonu kesmiş adamlar ya. Ana kolonu kesmiş ve bina o kolonun kesildiği tarafa doğru yıkılmış. O haberi de koyacağım arkadaşlar. Sanki hiç 18 hiçbir suçları yok bunların. 18 yıldır hiçbir şey yapmadı. Tüm kötülükler 18 yıl önce bunlar gelmeden önce oluşmuş gibi.
Bakan Ziya Selçuk bu yüz yüze eğitimle alakalı bir açıklamada bulunmuş. Cumhurbaşkanına bağlı demiş. Bu da talimat alanlardan. Düşünsenize siz bir ülkedesiniz. Yüz binlerce eğitim alan gencin geleceği sizin hakkınızda keyfi bir karar verecek diplomasız bir adamın ağzından çıkacak bir şeye bakıyor. Onun ağzından çıkacak o keyfi sözü de işte kanun diye yerine getiren bir eğitim sistemi. O kadar müfredatlar, programlar, bilmem neler filan her şey boşuna. Adam ne derse o. Şey işte demin dedi ya 3 çocuk çok önemli bir mesele. Bak onun üzerinde filan durmuş ya 3 çocuk. Bak bu adam 10 yıl daha iktidarda kalsa, bak yemin ediyorum yani hiciv yapmıyorum. Size hangi pozisyonlarda çocukların yapılması gerektiğini, hangi günler eşinizle bu işi yapmanız gerektiğini filan da bir kitap yazar, bir Kama Sutra kitabı yazar kendisine göre. Mümkün. Mümkün. Vallahi bak hiciv yapmıyorum. Yaklaşık 4-5 gün kadar önce Fransa'da yeni bir saldırı oldu. Manyağın biri Fransa'nın Nice şehrinde kiliseye girip 3 kişi feci şekilde katletti. Polisin ivedi müdahalesiyle adam etkisiz hale getirilmiş. 8-9 yerinden kurşun çıkmış ama ölmemiş adam. Adam yakın bir zamanda Tunuslu bir adam, 19 yaşında. İtalya'ya geçiyor bu işte takalarla, hani o Akdeniz'de biliyorsunuz. Orada göçmen kampında işte bir şekilde kaçıyor İtalya'dan. Fransa'ya geliyor. Fransa'da bir gün sonra, yani Fransa'ya girdikten bir gün sonra da bu olayı gerçekleştiriyor. Şimdi bu haberin yorumlarına bakıyorum arkadaşlar. Yok işte Fransız derin devletinin işi, yok işte iyi olmuş, oh olmuş bilmem ne filan. Ulan işin kötü tarafı bu adam gibi yüzlerce adam var. Yani o daha da kötü. Senin Müslüman olarak, Müslümanlığı da geçtim, İnsan olarak yapman gereken tek şey olayı kınamak ve ciddi bir şekilde lanetlemek. Yani Müslümanların bir blok olup yok yok biz bir manyaklarla aynı tarafta değiliz, yani bilmiyoruz bunlar nereden çıkıyor filan diye. Ya 10 sene önce filan Fransızlar dahil olmak üzere böyle sakallı arkadaşlarım vardı. Şimdi böyle yani sakalını biraz uzatsan yani direkt seni bir sınıfa koyabilir. Korkuyorlar yani sokakta balon patlasa, çocuğun balonu patlasa insanlar işkillenmeye başlıyorlar. Böyle bir hal almaya başladı. Geçen bir arkadaş güzel bir yorum yapmış. Yani hani mesele karikatürden nerelere gidiyor? Ya şimdi adamlar karikatür yaptılar. Şimdi kendini Müslüman sanan bir adam da nereden emir alıyor? Hangi ilahi şey sana bunu söylüyor? Kendi başına buyruk gidiyorsun. Kim adına öldürüyorsun filan. Şimdi İslam peygamberinin başından aşağı namaz kılarken işkembeler boşaltılmış, taşlanmış, pek çok kötü muameleye maruz kalmış ama aynı şekilde tepki vermemiş, gidip öldürmemiş yani. Sen şimdi bunları biliyorsun, bilmiyor demek ki. Şimdi böyle bir örnek ver. Sen hangi peygamberi örnek alıyorsun? Hangi peygamber için bunu yapıyorsun? O daha da tuhaf.
Arkadaş çok güzel bir yorum yapmış. Hani bu şekilde biz adamlara böyle davranacaksak, yani hani bizim kutsalımıza adamlar hakaret etti diye o zaman Hindistan'ın bize savaş açması lazım değil mi? Biz adamların ineklerini kesiyoruz. Kutsal diye addettikleri inekleri kesiyoruz diye çok güzel bir yorum yapmış. Hakikaten öyle olması lazım. İşte her kültürün algısı farklı. Onlarda normal gelen şey bizde anormal. Bizde anormal gelen şey onlarda normal olabiliyor. Bunu kabul etmek lazım. Şimdi manyaklar sadece öbür tarafta değil. Bunların orada da manyaklar var. Yani karşı tarafta da manyak var. Bir kendini Müslüman zannedenler var. Bir de onların karşısında bir o kadar adam var. Fransa'nın Nîmes şehrinde bir tane market zincirlerinden bir tanesinin yöneticisi işte, işletmecisi şeyler giremez diye, başı kapalılar dükkana giremez diye bir afiş asmış arkadaşlar. O İkinci Dünya Savaşı'nda işte Yahudiler giremez diye bir şey vardı ya, onun gibi. Hemen böyle kaldırıldı, ciddi bir tepki topladı. Adam hakkında soruşturma açıldı filan. Ciddi bir suç yani bu. Türkiye'de ama yaparsın böyle şeyler, Türkiye'de oldu. Yakın zamanda da oldu. Ne zaman birilerini boykot etsek yapıyorlar. İşte bu dükkana Hollandalılar giremez, Ruslar giremez. Bunları gördük biliyorsunuz. Adam böyle bir şey oldu. Neyse soruşturma başlattılar filan adam hakkında. Şimdi bu olayla alakalı başka ne diyecektim? Bir şey diyecektim bak. Nereden nereye geldi? Şey gibi sanki adamlar da şeye çalışıyor. Ümmetlerin liderine çalışıyor. Sanki o bir ayda Fransa'da yapılan tüm saldırganlar başı kapalı erkeklermiş gibi böyle ne alakası varsa. Var yani, çıkıyor. İşin daha garip tarafı bu olaylarla alakalı bak mesela Premier Ministre Malezya Malezya Başbakanı arkadaşlar. Adam tweet atıyor. Tweetini silmiş galiba. Muslims have a right to be angry and to kill millions of French people for the massacre of the past. Geçmişte yaşanan katliamlar için Müslümanların sinirlenmeye ve milyonlarca Fransızı öldürmeye hakkı vardır diyor. Böyle bir tweet atıyor. Malezya Başbakanı. Ve bu adam ümmetinin liderinin kankilerinden bir tanesi tabii ki. Düşünebiliyor musun? Malezya Başbakanı atıyor bunu. Bu göç idaresi şimdi Fransa'da bir işte böyle İslami görünüm kisvesi altındaki şeylere büyük bir baskı var devlet tarafından. Bazılarını kapattı, işte arama yapıyor, bilmem ne yapıyor filan. İşte Baraka City diye bir tane şey vardı, yardım kuruluşu filan. O adam işte ben artık yaşayamıyorum Fransa'da, Sayın Erdoğan işte kabul ederseniz şey yapacağım diye bir tweet atmıştı 2-3 gün önce.
Şey başvurusu yapacağım. Ne denir? Azil. Yani ülkenizde işte unuttum. Azilin ne olduğunu unuttum. İşte şey başvurusu, göçmen başvurusu yapacağım falan diye. Ulan Türkiye'de hapishanedeki adam hasta, kanser hastası ilerlemiş, tedavi olmak için yüzlerce dilekçe veriyor. Bir tanesine cevap vermezler zahmet edip. Adam oradan yazdığı bir tweet'e göç idaresi hemen işte Samedi merhaba, işte arkadaşlarınız ve siz işte hemen şey yapabilirsiniz. İsminizi bilmem nenizi yazın. Hemen işte şeyinizi işleme koyalım. Talebinizi işleme koyalım filan diye. Göç idaresi hemen cevap veriyor ya. Var mı böyle bir şey? Yani benim anlamadığım şimdi AKP Türkiye'sinde biliyorsun beyin göçü denen. Yani Türkiye'deki beyni olan insanlar ya zaten hapse atılıyor. Kaçmayı başaran da kaçıyor beyin olanlar. AKP'de beyin göçü derken ne kadar beyinsiz varsa ülkeye topluyor. Yani bunun başka bir açıklaması yok ki. Serdar Ortaç yine çıktı. Biraz gülün diye seçiyorum yani. Erdoğan'ın boykot çağrısına destek vermiş. Fransız marka arabalara bineceğinize at arabasına binin daha iyi demiş. Ama sen efendin Erdoğan'a attan bahsetme, at deme. Yani kötü hatıraları var. Canlanmasın. Mesih ilan eden, kendini Mesih ilan eden Hasan Mezarcı. O da demiş ki benim de karikatürümü yapıyorlar. Ben bir şey diyor muyum <laughs> diye bir şey demiş. Ah canım ya. Ulan senin aslın zaten karikatür. Yani o yapılanlar gerçeğe daha çok yakın. Özgür Özel demiş ki İzmir Marşı okununca yağmur durdu. Demiş değil diyor yani burada videoda. Normalde yağmur bereket oluyor. Tam tersi olması lazım ama mühim değil. Şunu anlıyoruz. Bu romantizm Türkiye'nin, o coğrafyanın bir sorunu. Yani dinci, dindar, milliyetçi, Atatürkçü, laik olsan filan da değişmiyor. Değişmiyor yani bu kafa. Yani hani birilerinin çıkıp ben patatesi ikiye kestim içinde Allah yazıyordu ya demesiyle Özgür Özel'in bunu demesi arasında hiçbir fark yok. Sonra işe geldiği zaman birileri daha bilimsel oluyor, diğerleri olmuyor filan, böyle bir tuhaf bir şey var. Kaymakamın çarptığı vatandaş ölmüş. İfadesi bile alınmamış arkadaşlar kaymakamın. Hangisinin daha çok reisçi olduğuyla alakası var. Mesela çarpılan vatandaş eğer AKP ilçe teşkilatı başkanı, il teşkilatı başkanı bir adam olsaydı bu kaymakam şimdi sürülmüş, sürülmekle de kalmamış, aynı zamanda FETÖ'cü olarak hapse falan girmişti. Yani maruz kaldığınız şeyde hangi tarafın daha AKP'li olmasıyla alakalı bir şey bu. Hangisi AKP'li ise o üste çıkıyor biliyorsunuz. Yoksa bulunduğunuz konumla alakalı bir şey değil bu.
Türkiye Gazetesi demiş ki o çağrıya vatandaştan tam destek. Hangi çağrıya? Çağrı varmış. Fransız eşcinsel yazar Pierre Loti'nin ismi Eyüp Sultan'daki o tepeden silinsin. İstanbul bu ayıptan kurtulsun filan demiş. Bakanlar Kurulu kararıyla o şey Ayasofya yaptıkları gibi yapsınlar bunda. Ulan Pierre Loti'nin İstanbul için yaptığı PR'ın 10 binde birini yapmamışsınızdır yani İstanbul tanıtımında. Adamın ismini bile şey yapacaklarmış, kaldıracaklarmış buradan. Şey koyun, 15 Temmuz Şehitleri Tepesi falan koyun yani. Seversiniz siz öyle şeyi, eşek herifler. Gestapo şefi Kalın, bir de kimdi la o? Hilal Kaplan koronavirüs olmuş. Ya ben bu koronavirüse falan inanmıyorum ya. Bir tek şeyim var, o vardı, ümidim o vardı. Bence tırt, çakma bir virüs. O kadar insanı nasıl öldürmeyi başardı bu gerizekalı virüs, onu da çok anlayabilmiş değilim yani. Neydi o? Davutoğlu. Bir yerde diyor ki arkadaşlar, bir işte gelecek senin, gelecek Türkiye'nin bir tweet atmış da mülakatta dayısı sorulanlar için buradayız filan demiş. Başka bir yerde de yolsuzlukların hepsini meşru kıldılar demiş. Şimdi AKP'yi eleştiriyor. Sanki bu gidene kadar hiç yolsuzluk falan yoktu AKP'de. Bu gitti, birdenbire AKP yolsuzluk çarkına falan bulaştı. <laughs> Utanmaz adam ya. Şöyle haberlerle devam edelim. Haberdar sitesinde muhtemelen göremiyorsunuz bunu. Türkiye'de yasaklı diye biliyorum. KYK başvurusunda öğrencilere AKP'nin gençlik yapılanmalarına üye olup olmadığı soruluyor demiş. Bir tane de görsel var. CHP Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel Kredi ve Yurtlar Kurumu başvurusunda öğrencilere AK Parti'nin gençlik yapılanmalarına üye olup olmadığını sorulduğunu belirtti ve AKP'li olmayanın okumaya hakkı yok mu dedi arkadaşlar. Artık açıktan yapıyorlar. Yani o torpil eskiden gizli yapılırdı falan, artık hiç şey yok. Torpil devletin bir mekanizması olmuş. Ümmetin lideri demiş ki geçmişimizi silerek takvimi bugünden başlatmaya kalkıştılar demiş. Ah canım, senin geçmişini sileyim ben. Geçmişinin geleceğini sileyim senin. Ya aslında bu haber haftanın en neşeli haberiydi ama deprem haberinden dolayı araya kaynadı. Hande Fırat'ın müthiş bir edebi derinlikle kaleme aldığı Hürriyet gazetesinde çıkan köşe yazısıydı. Bu köşe yazısında kendisini avukat bellemiş. Emine teyzeyi ve Emine teyzenin taktığı aksesuarları savunuyor. Aslında böyle olmamıştır. Şimdi saray eşrafının şimdi sıçıyor. Sıçtığı zaman onu arkadan temizleyen bir ekip var. İşte bakan danışmanlar, bakan yardımcıları falan. Burada çok kez söyledik. İşte mesela Ümmet'in lideri bir şey diyor. Böyle bir insanlar bunu konuşuyor falan, nasıl dedi bunu falan diye. Ondan sonra işte altın altın çıkıyor. Yok işte Sayın Cumhurbaşkanımız bu söyleminde öyle bir şey demek istemedi falan diye. Bu seferki daha farklı olmuş. Hande Fırat temizlemek yerine onu almış, sıvamış böyle, sıvamış.
Şey diyor, Emine teyzenin taktığı Hermes çanta çakmaymış. <laughs> Çakma dedi ya. Ulan bari ne bileyim hediye falan dedi değil mi? Siz 500 milyon dolarlık, euroluk neyse Boeing Katar'ın verdiği uçağı hediye diye millete geçiriyorsunuz. Bu 50 bin euroluk şeyi mi yapamıyorsun yani? Çakmaymış. Nereden tutsan elinden kalıyor kardeşim. Sen devlet başkanının karısı çakma satış yapan birisine gidip para verip çakma satın mı almış yani? O zaman bu Hermes'in çıkıp bu olayı kınaması lazım. Ayıp ya, böyle bir şey yapılır mı filan demesi lazım. Her defasında siz işte devletin itibarı, Türkiye'nin itibarı diyorsunuz. Düşünmüyor musunuz o zaman şey İngiltere'si, Amerika'sı bilmem nesi, Türkiye'nin First Lady'si çakma çanta takıyor filan demeyecekler mi yani? Diyecekler. Onlar tabii çok da önemli değil ama onun öyle olmadığını biliyoruz. Brüksel'de birkaç sene önce Longchamp firmasını 3-4 saatliğine korumalarıyla falan kapatıp kimseyi içeriye almamışlardı. Oralarda kim bilir neler aldılar değil mi? Sadece 50 binlik Hermes çantalar da yoktur orada. Zaten Hande Fırat'ın şöyle bir huyu var. Hande Fırat böyle sahte şeyleri göstermeyi çok seviyor. İşte çanta olur, çakma darbe olur filan. Onları da biliyorsunuz zamanında kamuoyuna sunmuştu o nasıl çakma darbe yapılır filan. Onu Hande Fırat bu konuda deneyimli yani tecrübeli. Evet arkadaşlar, Sesli Gazetemizin sonuna gelelim. Fransa'da rekonfinman oldu. Tekrar konfine olduk biz. Bir öncekinden farklı olarak yani karantinaya tekrar girdik. Bir ay boyunca. Yine okullar açık olacak. İşimize gidip gelebileceğiz. Sadece o kadar. Dolayısıyla evde insanlar var. Siz de mikrofona da yansıdığı üzere tabak çanak sesleri, açılan kapı sesleri falan duymuşsunuzdur. Artık kusura bakmayın. Sesli gazetemiz de bayağı uzamış olabilir. O zaman tekrar İzmir ve İzmirlilere geçmiş olsun. Acil şifalar diliyoruz. İnşallah en kısa zamanda sağlıklarına kavuşurlar. Özgür olun, özgür kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle.